Bu tarz bahis ve dolandırıcı mesajlarından bıktıysan bunu engellemenin kolay bir yolu var. Şimdi size onu gösteriyorum. Bunu bilmesini istediğin bir arkadaşına gönder. Bunun için bir uygulama var. App Store ya da Play Store'a girin. Arama bölümüne Junkman yazın. Logosu bu şekilde olan uygulamayı indirin. Daha sonra uygulamayı açıyoruz. Çıkan ekranda sonraki diyoruz. Burada size yapmanız gereken bir ayardan bahsediyor. Bunu yapmak için ayarları aç diyoruz. Aşağı doğru kaydırın ve uygulamalar bölümüne girin. Mesajlar bölümünü bulun. Girdiğiniz yerde biraz aşağı doğru kaydırın. Bilinmeyen ve istenmeyen isimli bölümü göreceksiniz. Buraya girdiğinizde indirdiğimiz uygulamayı göreceksiniz. Buna basın ve etkinleştir deyin. Şimdi uygulamaya tekrar dönüyoruz. Sonraki diyoruz. Burada akıllı filtreyi devreye al diyoruz ve sonraki bölümde bitti diyoruz. İşte bu kadar. Artık dolandırıcılardan ve bahis sitelerinden mesajlar almayacaksınız. Bunun gibi birçok bilgi için beni mutlaka takip et.